It's just a cigarette and it cannot be that bad.
Kayıp Kasetler, Lanetli Görüntülerin Gizemi Bölüm 1. Bir zamanlar hatıralarımızı saklamak için kasetlere ihtiyaç duyardık. Evlerdeki VHS oynatıcılar, şimdilerde antika gibi görünen siyah kutular aslında o dönemin en büyük hafıza depolarıydı. Düğünler, doğum günleri, televizyon kayıtları, hatta sıradan bir akşam yemeği hepsi o siyah plastik kasetlerde saklanıyordu. Ama her kaset ne yazık ki sıradan anıları taşımıyordu. O kasetler hiçbir şekilde açıklanamayan sahnelerle doluydu. Kimi zaman bir yabancı, kimi zaman gölge bir figür, kimi zamansa doğrudan izleyicinin gözlerinin içine bakan varlıklar. Bazılarının içine açıklanamayan şeyler sızmıştı. Kimisinin kaydı bozulduğunda ekranda beliren şekiller ve sesler insanları günlerce kabuslarla baş başa bırakıyordu. İnsanlar o kasetleri yok etti, yaktı, gömdü. Ama bazıları kayboldu ve o kayıp kasetler hala bir yerlerde olabilir. Ama onları bulmayı gerçekten ister miydiniz? Çünkü anlatılanlara göre bu kasetleri izlemek bir daha aynı insan olamamak demektir. Çünkü kimi kasetler ise kaydedeni ya da izleyeni lanetliyordu. Bölüm 2. VHS kültürü ve gölgelerin ilk izleri. 80'ler ve 90'larda VHS kasetler televizyon kültürünün kalbindeydi. İnternet yoktu, dijital dosyalar yoktu. Eğer bir filmi kaybetmek istemiyorsanız tek seçeneğiniz bir kaset doldurmaktı. İnsanlar film izlemek için kaset kiralardı, ev kayıtları, en özel anıları saklardı. Ancak VHS bantları bozulmaya çok müsaitti. Cızırtılar, kararmalar, görüntüdeki hatalar doğal kabul edilirdi. Birçok insan için bu sıradan bir teknik arızaydı. Ama kimileri bu görüntülerde yüzler gördüklerini, banttan fısıldamalar duyduklarını anlatıyordu. Fakat bazı hatalar sıradan değildi. 1983'te ABD'de bir televizyon kaydında aniden ekrana beliren kanlı bir yüz FBI raporlarına bile girdi. Kayıtlara bile geçen bu olay, VHS kasetlerine karışan bilinmeyen yayınlar tartışmasını başlatmıştı. 1987'de Polonya'da evde bulunan düğün kaseti kısa süreliğine boş bir odada sallanan beşiği kaydetmişti.
İzleyen kişi ertesi gün ölü bulundu. Bu olaylar VHS kasetleri sadece nostalji değil, aynı zamanda kolektif korkunun simgesi haline getirdi. Bölüm 3. Lanetli kasetlerin vakaları ABD. 1992. Bir ailenin doğum günü kaseti. Kamera bir anda başka bir odaya geçiyor. Siyah beyaz bir maskeli adam çocuklara bakıyor. Polis raporları görüntünün orijinal olduğunu söylüyor. Kaseti izleyenler kabuslar gördü. Japonya, 1994. Üniversite öğrencileri buldukları bir kaseti izledi. Ellerinde kanlı bir rahibe figürü belirdi. İki öğrenci kısa süre sonra intihar etti. Bu olay Ring filmlerinin ilham kaynağı oldu. Avrupa, 1995. Bir kaset boş bir evin odasında duran tabut görüntüsü içeriyordu. İzleyen kişi birkaç gün boyunca odasında tabutun varlığını hissettiğini söyledi. Her vaka, izleyen kişinin psikolojisini bozacak kadar etkiliydi ve her kaset kayboluyordu. Bölüm 4. Türkiye'den Kayıp Kaset Efsaneleri Ankara. 1998. Bir düğün kaseti. Çocuklar oynuyor, davetliler gülüyor. Ama kameranın hiç kaydetmediği bir açıdan simsiyah bir gölge dolaşıyor. Boyu insan boyundan uzun, yüzü yok. Kastamonu. 2001. Bir kasette çocukların kameraya bakıp aniden sustukları sahneler var. Çocukların hiçbiri o günü hatırlamıyor. Kaset izlendikten birkaç gün sonra evde televizyon kendi kendine açılıp kapanıyor. Gaziantep, 2004, düğün kaseti. Sonunda birkaç saniyelik görüntü. Boş bir tabut ve başında dua eden bir kadın. Aile korkudan kaseti yaktı. Konya, 2000, gece çekilmiş kına gecesi kaydı. İnsanların ayakları arasında hızlı hareket eden ışıklar ve mikrofonla kaydedilmiş anlaşılmaz fısıltılar. Anadolu'da hala fısıldanan bu kasetler insanların hafızasında bir gizem bırakıyor. Bölüm 5. İnternete sızan kayıp kasetler. 2000'lerle birlikte internetin yaygınlaşması kaset kültürünü farklı bir boyuta taşıdı. Artık sadece evlerde saklanmıyor, internete de sızıyordu. Dark Web'de satılan yasaklı kasetler listeleri konuşulmaya başlandı. Reddit'te yıllardır anlatılan bir olay var. Bir kullanıcı eski bir VHS kaset satın aldığını ve içinden sıradan bir televizyon kaydı çıktığını söyledi.
Ama bant ilerledikçe ekrana bir ceset görüntüsü geldi. Polise haber verildi. Araştırma yapıldı. Fakat o cesedin kim olduğu asla tespit edilemedi. Kimileri bunun gerçek cinayetlerin kasetlere kaydedilip internette satılması olduğuna inanıyor. Tüm bu kasetlerin izleyenler üzerinde psikolojik etkileri çok fazla. Lanetli kasetleri izleyen birçok kişi benzer deneyimler yaşadığını söylüyor. Uyuyamama, sürekli birilerinin izlediğini hissetme. Televizyon 2011'de yapılan bir psikoloji araştırması, VHS kasetlerindeki bozulmuş görüntülerin insan beyninde ölüm algısını tetiklediğini ortaya koydu. Beyin, kesilmiş yüzler, bozulmuş sesler ve kararmış görüntüleri doğal olmayan bir tehdit olarak algılıyor. Ama bazı vakalarda bunun ötesinde açıklanamayan şeyler var. Bugün VHS kasetler yok. Ama o gizemli hava hala devam ediyor. Eski kasetleri açıp izlemek sadece nostalji değil, bazen de orada olmaması gereken şeyleri görmek demek. Bir gün eline içinde ne olduğunu bilmediğin bir kaset geçerse, onu izlemeye cesaretin var mı?